Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG'nin Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da P90 mı, M416 mı, AKM mi falandır, fiştandır en iyi silahı test edeceğiz. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi biliyorsunuz ki oyunda P90 yenilendi. İşte drop silah oldu falan. Hasarı arttırıldı yanlış bilmiyorsam. Hızı arttırıldı ve özel dürbün falan. Her boku değiştirildi işte. Ondan dolayı bir test yapacağız. Bütün testlerimizden tek tek test edeceğiz ve en iyi silahın hangisi olduğunu bulacağız. Şimdi bunun için tabii ki de eğitim sahasına gitmemiz lazım. Hemen eğitim sahasına gidelim. Evet arkadaşlar, geldik şu anda eğitim sahasına. Şöyle silahları karşılaştıracağız önce bir. Şöyle M416 ile bir tane headshot 42 vuruyor. 18 vuruyor. 18 vuruyor. Şimdi gidelim P90 da yapalım. 27 vuruyor, hasar olarak az. 15 vuruyor. 21 vuruyor. Bakın gövde ile ayak arasında biraz fark etti. Şurada bakalım bakayım. 56, 24, 18, 36, 21, 21. Yani M4 şu şekilde bir fark var ama hasar olarak M4 belki daha iyi gelmiş olabilir size. Yani böyle sıktığınız zaman direkt M4 vuruyor gibi geliyor ama şimdi P90'da atış hızı var ve çok daha fazla mermi o sürede atabiliyor. Onun için benim oyum M416'ya değil P90'a. Çünkü yani bu silahta çok daha hızlı mermi atabiliriz. Ama mermi reload'ı da zor. Ama bence bu daha önemli. Şöyle hatta şöyle bir şey modu var. Yanlış hangi açabilsem açtım. Mesela böyle bir modu var. 2x yerine geçiyor bu. Bu şekilde de sıkabilirsiniz yakından. Şimdi diğer silahımıza geçelim hızlıca. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi diğer silahımız M762 47 vuruyor. 20 vuruyor. 20 vuruyor. Gövde ile ayağı aynı vuruyor. 63, 27, 20. Mesela burada ise öyle değildi. Bak 27 vuruyor. 15 vuruyor gövde. Aşağıda 21 vuruyor. 36, 21, 21. Mesela burada çok zayıf kalıyor değil mi? Aynen. Böyle atış hızına bakarsak bir. Şöyle bir şarjörü yenileyelim. Yani şu hıza bakın. Bir de şunun hızına bakın.
Yani burada P90 oy kullanılabilir. Ama M762 de güzel silah. Ama şöyle stabilizasyon derseniz yani P90 burada daha iyi ya, bakın. Şu stabilizasyon, yani stabil tutması çok iyi. M762'yi ben sabit tutamıyorum çünkü telefonu düzgün tutmaya çalıştım ve kayıtta bozukluk olmasın diye. Ama bence P90 burada daha iyi oluyor. Yani aim'iniz kayabilir böyle dümdüz sıkarken falan. Bence P90 burada daha iyi. Şimdi diğer silahımıza geçelim hızlıca. Evet, diğer silahımıza geldik. AKM. Zaten benim en çok sevdiğim silahlardan bir tanesi. İlk üçün içinde girer. 49, 21, 32. Abi ayağa verdiği hasarı görüyor musunuz? Bu arada bir şey söyleyeyim mi? AK'nin ayağa verdiği hasar bu 21 vuruyor. AK'nin bacağı zaten 32 vuruyor. Çok iyi. Söyleyeyim mi? Burada direkt galip belli gibi ama bakalım yine de. 90 gitmesin, 60 gitti. 21, 20. Bakın şuna bakın ya. 60 10. Abi şu ayak var ya, ayak. Ayak bütün işi bitiriyor. Şu hasara bak. Yani bence bu turun galibi AK gibi gözüküyor. Şöyle hıza da bakalım. Ya denge olarak da biraz dengesiz gelebilir ama bence bana göre M762'den daha rahat AK'li sprey atmak bana göre. Kişiden kişiye göre değişebilir. Ama bana göre böyle. Bu evet, AK biraz yavaş sıkıyor bu silaha göre falan ama bence AK'nin bu ayak olayı tamamen işi bitiriyor. Bu arada bu oyun oynuyorsanız ayağa oynayın, bir şey söyleyeyim mi? Rakibin ayağına oynayın, AK ile zaten ölür adam. Hiç gövdeye falan oynamayın yani. Ayağı sıkın ölür. 3-4 mermiye ölür hemen. Bence AKM burada birinci sıraya yerleşmeli. İkinci sıraya da P90. Üçüncü sıraya M762. Dördüncü sıraya M416. M416'nın en kötü gelme sebebi de şu. Hasarı çok az. Bu silah ondan daha hızlı vuruyor. Aynı şekilde M762 de hızlı vuruyor. Hasarı fazla bir de ondan. Ondan dolayı en sona M416'yı koydum. Videomuz buraya kadardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Killing spree for the blue team!
Target down. Clear. Target down.
Killing spree for the blue team!
Cover me. Dead. Nice shot. Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Reloading. Blue team victory.